Merhaba arkadaşlar, ben Abdil. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şu an Barcelona videosuna başlamak üzereyiz. Çarşıya doğru ineceğiz. Otelden ayrılıyoruz şu an. Bizim tuttuğumuz otel e, havalimanına on beş dakika. Biz araçla gelmiştik. Viladecans tarafındayız. Buradan trene alıp şu an trene bakıyordum nereden alacağım. <laughs> Şu an buradan trene alıp merkeze doğru ineceğiz. Tabii ki dilimin döndüğünce, gücümün yettiğince sizlere bunu paylaşmaya çalışacağım. Beni bekleyin lan! Bütün deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün kiminleyiz? Bugün tabii ki bugün Beyazcım'la ve Sinancım'layız.
Onora.
Bona ora dedi arkadaşımız. Şimdi buradan biletleri alacağız biz. Biletlerin fiyatlarını falan sizinle paylaşacağım. Ki biz bilgi edindik az buçuk otelden. Ee, yaklaşık dört stop dedi. Şu an biletleri alıp trene geçeceğiz arkadaşlar. Uh, can we take ticket for three, three person please?
Only go Barcelona.
Only to go Barcelona, yes.
Es posible a través de la Renfe Cercanías.
Thank you. Tiketi vereyim size.
Gel abi.
Ha, tiketi buradan veriyorum baba. Verdi. Kaç para vermişiz? Yazıyor mu üstünde?
iki altmış beş.
iki altmış beş mi? Tiketin tanesi iki altmış beş kardeşim.
Ne güzel, bizim orayla aşağı yukarı aynı. Hatta daha ucuz.
Aynen bizim o... Aynen.
Bizim oradan daha ucuz. Atıyoruz mu bunu, ne yapıyoruz?
Yo dursun ya bence.
Bence de.
Trenimiz geldi arkadaşlar. Şimdi trenimize bineceğiz. Kardeşim. Tele- telefonumu elime alayım. You speak English? No English?
No.
No English? Barcelona Centrum.
¿Sí?
Barcelona Centrum.
En, en San,
Uno stop. No stop.
en San, San Estación.
İnsan. San Estación. After two.
Ajá. O, ok, sí, San Estación y, y quedarse en Cataluña.
In Catalunya.
Ajá.
Okay.
De- pero tiene que coger el mismo que voy a coger yo, que es, es una parada, es una, una parada después de San Estación, una sola.
Aha. Okay. Una sola. Okay.
Sí, en Plaza Cataluña.
Plaza Catalunya. Okay. Gracias.
Şimdi arkadaşlar biraz anlattı bana da. Anlıyormuş gibi yaptım halbuki bir s**tim anlamadım. <laughs> Bir s**tim anlamadım. Plaza Catalunya dedi arkadaş. Normalde iki durak sonra falan işte ineceğiz. İki durak. Katalonya bölgesinde. Evet arkadaşlar, burada indik. Neresi lan burası?
Barcelona. Görebiliyorsun bak orada.
Barcelona.
Şimdi biz buradayız. Sans'tayız. Katalon'a da gidebilirdik de şuraya. Ama bak buradan çıkınca direkt bir tane şey var. Çarşının alt katı.
Buradan yürüyerek aşağı doğru ineriz. Katedrale doğru gideriz.
Vamos.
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 Hermano?
Hermano.
Hermano.
Yürür demekmiş.
Hermano.
Vamos hermano.
Bekle, Sinan kaldı. Kardeşim.
Ya abi ne yapıyor? Alkış yapıyorsun. <laughs>
Kardeşim oradan yürüyen alev topu gibi. Hava muazzam iyi bu arada. yirmi altı yirmi yedi derece aşağı yukarı.
Está abierto, está abierto.
Okey, okey. Gracias.
Nada. Están abiertos, podéis pasar. Están todos abiertos.
Muazzam bir hava karşılıyor yine bizi. Beyazcığım şu an tam olarak neredeyiz? Bir, bize bir enformasyon.
Barcelona Sants.
Sans diyorsun yani kardeşim.
Bunlar işte o endi dedikleri endüstri park, e, yerel halkın <laughs> birleştiği yer.
<laughs> Yerel halkın birleştiği yer dedi.
Bunlar geceleri ayin yaptıkları yerler bunlar işte.
Biz birazdan geri geleceğimiz yer.
Sans.
Evet.
Barcelona Sants. Oğlum yani her köşede motor ya. Her köşede on tane, yirmi tane, otuz tane. Her yer motor yani. Muhtemelen burada araç kullanmayı ya da trafikten dolayı da olabilir diye tahmin ediyorum.
Şehir merkezine arabaları kısalt kısıtlamak istiyorlar aynen.
Kısıtlamaya, aynen.
Park sıkıntısı da olduğu için şehir merkezinde.
Kısıtlamaya çalışıyorlar galiba.
Londra'dan örnek aldılar zaten.
Aynen.
Belçika'da aşağı yukarı aynı.
Frankfurt.
Hollanda'da aynı. Amsterdam'a şehir merkezine girmez sıkıntı. Frankfurt'ta aynı.
Barlar, kafeler aşırı derecede çok. Barlar, kafeler her köşede. Koş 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 koş.
Nasıl
<laughs>
Delireceğim.
L kaça bineceğiz?
Lan.
L bir, L iki, L üç, L. <laughs> Arızalı ama.
L dört, L beş, L beş, S bir arızalı.
Evet kardeşim, sıra bizde.
Serkan Çakan Tamam abi.
Ha, bak işte bize böyle olması lazım. Bilet.
Gidiyor.
Dili değiştirsene ya.
Dili değiştir baba.
English ya. Aynen.
Bonjour yok mu?
Single bilet diyor. Evet.
Tamam.
Single bilet. Aa işte bu. Üç tane.
Bir tane çak abi.
Bekle bekle bekle.
iki, üç. Bas abi.
Tamam.
Kart ya dur.
Var mı beş kart?
Kart kart kart.
Kart çak abi.
Tamam.
Tamam, confirm de. Ver abi bilet.
Dur lan. Ne yapıyorum ben ya?
Üç kişi aldık arkadaşlar. Tanesi iki elli beş. Tek kullanımlık.
Evet.
Günlük de alabiliyorsun ama çakıyorlar günlük. Biz de birbirimize çaktırmamak için. Daha doğrusu kendimize çaktırmamak için. Çünkü bizde araç da var arkadaşlar. Biz bazı yerlere araçla da gittiğimiz için bugün sadece
Al baba tiket abi.
ver baba tiketleri. Alır mısın? Bir tane verdi bak. Ha tamam.
Geliyor geliyor.
İki. Üç. Biletlerimizi aldık.
Okey.
Çallas.
Tamam.
Aynen. Otobüs, tram vesaire kullanacağız. Ondan sonra yine aracımıza geçeceğiz biz. Bileti verdik. Okeyledi. Kapıyı açtı. Devam ki. <laughs> Öyle planlanmış bir gezinti yok arkadaşlar. Doğaçlama. Kim nereye? Neresi hoşumuza giderse, neresi ilgimizi çekerse oraya yapışacağız.
Su cariño y su respeto en un lugar tan frío y estrecho como lo que es el metro, gente. Muchísimas gracias por compartir. Viernes, ok. Gracias, hermano, por la grabada.
Okey, gracias.
Yeah, gracias a vos, brother. Argentina para el mundo. One love, one love.
<laughs> Oğlum ya nerede hasta var biz oraya. İniyoruz mu? Hadi çao. Arkadaşı kandırdık.
Viatges amb la targeta T-Mobilitat de Cartró? Quan s'esgoti el títol no la busquis.
Arkadaş bize canlı bir performans sundu.
És reutilitzable.
Tam açtı şapkayı falan.
Podràs recarregar-la amb el mòbil o a les màquines expenedores.
Topuk.
Olay buymuş da.
Burada.
Ne oluyor abi? İntihar mı? İntihar girişimi falan mı?
Yok ya. Kim o? Marilyn Monroe mu?
Şey.
Ha aman
Dur bakayım.
Erotik müzeyim diyor lan.
Erotik müzeyim. Neresi Marilyn Monroe amına koyayım?
Aşağıda da helal <laughs> restoranda amına koyayım ya.
<laughs> Değil ya.
Rehberi kaybettim.
Rehber gitti. Alo rehber. Rehber orada.
Evet, bayağı kalabalık arkadaşlar. Beyazcığım neredeyiz? Lisio'da mıyız şu an? Şu an Lisio mu?
Çarşı, çarşının işte turistik gezi olduğu yerlerdeyiz.
Evet. Kalabalığın olduğu yerdeyiz diyorsun ya. Tamam kardeşim. Madem öyle.
Milletin elinde dondurmayı alıyor işte.
<laughs> Biz de alalım bir dondurma, biz de yalayalım o zaman.
Nasıl?
Gözlük fiyatları on euro çakıyorlar yine. Mıknatıs üç tanesi on euro, tanesi üç buçuk. Dönüşte alabiliriz. Vurduralım kendimize. Kartpostal tanesi bir euro. Tanesi elli sent.
Sinan abi ateş ediyorsun diye boşuna demiyorum ben sana.
Adam oğlum torbacı geldi direkt Sinan'ı buldu arkadaşlar.
Bu arada
Torbacı geldi Sinan'ı buldu. Belçikalılar yine her yerde arkadaşlar. Vay amına koyayım. Ne istiyorsun sen? No brother, thank you. Döner, döner. You have döner? Kebap? No brother, no kebap, no love. Culture Visit Church diyor. Bell Tower Museum Treasure diyor. Hangisi? Santa Maria del Pi diyor. Santa Maria. Girişi sekiz euro. Santa Maria'nın girişi sekiz euro arkadaşlar. Girilir mi? Ben şahsen söyleyeyim. Kendi adıma girmem. Öyle ilgimi çeken bir şey değil. Burada turist ayağına dolanıyoruz ama. Değil mi?
Aa bak ayak masajı.
Ayak masajı mı kardeşim? Şimdi oturup ayak masajı mı yaptıralım?
Yok ondan değil.
<laughs>
Ondan değil oğlum, başka bir şey gördüm orada. Tıbbi, tıbbi bir şey gördüm.
Ne gördün?
Masajdan değil. Bak şimdi ayaklarının altındaki bütün noktalar vücudun iç organlarıyla koordineli.
Tamam.
Bak göstereceğim, gel.
Ba evet.
Bak burası kol diyor, burası omuz diyor, burası ciğer diyor. Şimdi buradan görebilirsin.
Evet.
Tıbbi bir şey bu yani.
Tıbbi diyorsun ya.
Çocuğun içinden canavar çıktı ama.
<laughs>
O ne la? Teyzem benim.
Öyle Gundi'ye bak Gundi'ye. <laughs>
Tam cingene ya. Tam.
Katedral de Barcelona mı? Fotoğrafımı çek kardeşim.
Değil mi ki?
Maria teyzem, Ma- Maria teyzem burada.
Ee?
Pablo dayım için özel hayrat yaptı.
Hayrat.
Ee, o zaman o zaman yıkayalım elimizi yüzümüzü. Dur.
Ver ver.
Dur.
Yıka.
Hayrat. Yıkala ben de yıkayayım.
Hayrat. Pablo Escobar dayımın hayrat.
Escobar değil lan, Pablo dayım. Escobar değil mi?
Yani artık hangi dayıysa artık Escobar, Pablo hepsi aynı.
Ferahladım baba. Pablo dayımın hayratı. Pablo dayımın hayratı. Arkadaşlar şimdi yol kenarında sessiz sakin bir yere oturduk. Fazla sessiz sakin de denmez de. Oturduk işte yol kenarına bir kafeye birer içecek söyledik. Yemek söyledik. Ücretini birazdan sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar biz birer tabak söyledik. Sinan kardeşim bir, bir tabak e, pizza söyledi. E, bakayım bir. Gördüğünüz bu tabak işte iki, iki parça tavuk, patates, salatası sekiz euro. Sinan sen, sen kaç para verdin şeye pizza?
yedi doksan beş olması lazım.
yedi doksan sekiz lirada pizza, margarita. Yanında bire kola. Hadi ikişer lira da kolaya versin. on liraya on kafa başı. Bence idare ediyor yani. Barcelona gibi bir yer.
Hmm, güzel.
Başarılı baba. Gerçekten. Yani bir öğlen molasında falan böyle güzel bir tabak yiyebilirsiniz. Başarılı. İşte turist otobüsü için bilet aldık. otuz üç euro kişi başı, yirmi dört saat geçerli. Size harita veriyorlar. Ee, harita dahilinde bir tane kulaklık. Muhtemelen İngilizce anlatım.
Burayı burayı.
Ee, tamam okey. yirmi dört saat geçerli. kırk sekiz saat de alabiliyorsunuz. Bu sizi Barcelona'nın içini komple
Aha, geliyor.
A su izquierda, Arc de Triomf.
gezdiriyor.
To your left, Arc de Triomf.
Artık diyor. Artık sallıyor bir şeyler işte.
Çiçeği aldım senden.
Otobüs, üstü açık otobüs. Tam bir turist otobüsü.
Abdil, on altı tane dil var.
Abi arkaya geç.
on altı tane dil mi var? Vay anasına, aynen.
Rahat mısın burada arkaya geç?
on altı farklı dilde size anlatıyor. Türkçesi dahil var. Hollandacası var. Fransızcası var.
Çıkar çıkar.
Bu otobüsün dolandığı güzergah. Mavisi de var. Kırmızısı da var. Mavi ile kırmızının geçiş noktaları ayrı. Mesela misal veriyorum. Mavi tur, mavi e, güzergahtan sıkıldınız veya güzergahınız değişik. Burada inip kırmızıya geçebiliyorsunuz ya da tam tersi. Tam bir turist işi yani anlayacağınız. yirmi dört saat geçerli, otuz üç lira bir şey değil. Bence okey yani. Otelinize falan yakın bir yerde de inebilirsiniz. Burası İspanya meydanı arkadaşlar. Barcelona'nın en önemli, en önemli kavşaklarından biri. Burası Font Magica de Montjuic. Montjuic. Şurası işte. Nasıl anladım ben buna? <laughs>
Bak adam.
Nasyonal Müze. Art de Catalunya.
Suyu açmamışlar. Normalde şelale şeklinde su akıyor ama.
Normalde aynı. Müzeymiş lan yukarısı.
Bakalım bakalım.
Nefesi mi dinledin sen? Solu sola falan değilim ya.
Evet. Evet. Görüntü fena. En tepesi kilise galiba ya. Ta şuralarda bir yerde. Evet. Fena. Adam gitmiş baba.
Bir tanesi burada yatıyor. Bir tanesi şu arkadakini gördün mü?
Ya.
Garip garip hareketler yapıyor. Şu taraftan gidelim.
Bayılmış amca. Denizcilik Müzesi. Arkadaşlar Barcelona'nın Denizcilik Müzesi. Barcelona Eski Liman arkadaşlar burası. Eski Liman diye geçiyor. Tabi bayağı bir renovasyon yapılmış burada.
Zaten uzun süredir güneş görmüyor.
Hadi bakayım kardeşim. Bakayım.
Çekme lan.
<laughs> Hadi bakayım. Evet kardeşim monk gibi olmuşsun. Yine bir dondurmacı, yine bir salsa, canlı performans. Buralar güzel ha, hoşuma gitti. Palmiyeler falan.
Nasıl gitmesin ya? Değil mi?
Tabi. Yarın denizdeyiz kardeşim. Deniz, havuz.
Çaldı ne?
Gemi de gemi abi. Gemi de gemi ama. Evet arkadaşlar, biraz havam olsun Barcelona'da diyorsanız bunları kiralayıp kendinize vurdurtabilirsiniz. Fiyat konusunda.
yirmi dakikalık bunlar.
Fiyatlar yirmi dakikalık yüz euro.
kırk dakika.
Mekanlar hoş. Yemekleri de iyidir diye tahmin ediyorum yani. Hani değişik değişik konseptler. Genelde balık, tapas, paella.
Gnocchi, tomato, mozzarella, you like gnocchi?
Okey.
Siamo a posto. And bread in the middle, no?
Gracias. Uh, bread in yeah, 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 yeah.
Bread with garlic, cheese. Uh, ok.
It's okay. It's okay.
White sauce.
Yes. Gracias.
O filmino stai facendo?
Ay dayım vay, cider de gitti. Vay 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 vay.
Asil. Gracias.
İşte dediğim gibi bir tane e, karidesli makarna aldım. O da yirmi euro civarı mıydı Sinan? yirmi euro civarı. Beyaz cins de aynı şekilde. Karidesli makarna. Bir tane de vegetable makarna.
Ben görmedim.
E, Sinancım et, tavuk falan yemediği için ona da bir tane vegetable aldık. It's for me brother. Thank you. Evet arkadaşlar.
Can I take the plate? Lasciali questi, lascia. Li lascio? Quando ci sono i gusci sempre devi lasciare.
Bismillah.
Nasıl soyuyoruz abi şeyi?
Bak şunu nasıl soyuyorum biliyor musun bro? Bak. Kafasını koparıyorsun önce buradan. Bak.
Ee,
Şuradan kafasını koparıyorsun.
koparttım.
Kafasını kopardıktan sonra
Bacaklarını mı koparıyorsun?
kuyruğunu koparıyorsun. Ondan sonra soyuyorsun abi bunu. Böyle duruyor.
Bakalım.
Arkadaşlar hesap doksan beş euro tuttu. beş euro da tip attım araya. Ee, yüz euro bıraktık. üç kaba yemeğe. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Size bugün harcadığımız paraları, gezdiğimiz yerleri anlatmaya çalıştım. Ee, elimden geldiğince, dilim döndüğünce tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.